Sermaye bütçesi oluşturma. Sermaye bütçesi, bir işletmenin uzun vadeli yatırım projelerine ayrılacak sermaye kaynaklarının belirlenmesi ve yönetilmesini içeren bir planlamadır. Sermaye bütçesi oluştururken aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. 1. Yatırım projelerinin tanımlanması. İşletmenizin büyüme, genişleme veya iyileştirme gibi hedeflerini dikkate alarak potansiyel yatırım projelerini belirleyin. Projelerin türüne bağlı olarak, bunlar yeni ekipman alımı, tesis genişletme, ürün geliştirme veya pazarlama stratejileri gibi farklı alanlarda olabilir. İkinci projelerin değerlendirilmesi. Her potansiyel yatırım projesini analiz edin ve değerlendirin. Finansal yöntemlerle projenin geri dönüş süresi, net bugünkü değer, NPV, iç getiri oranı, IRR gibi kriterlere göre performansını değerlendirin. Ayrıca stratejik uygunluk, riskler ve diğer faktörler de dikkate alınmalıdır. Üçüncü proje maliyetlerinin ve gelirlerinin tahmin edilmesi. Her projenin maliyetlerini, yatırım harcamalarını, işletme giderlerini, bakım maliyetlerini ve diğer ilgili maliyetleri tahmin edin. Projeden beklenen gelirleri ve nakit akışlarını, satış tahminleri, fiyatlandırma politikaları ve diğer gelir kaynaklarına dayanarak tahmin edin. Dördüncü finansal kaynakların belirlenmesi. Projeler için gereken sermaye kaynaklarını belirleyin. Bu kaynaklar içerisinde öz sermaye, dış borç, kredi veya sermaye artırımı gibi seçenekler bulunabilir. Finansal kaynakların maliyetini ve geri ödeme koşullarını dikkate alın. 5. Karar verme ve uygulama. Yatırım projelerini değerlendirin ve sermaye bütçenize en uygun projeleri seçin. Seçilen projelerin uygulanması için planlama yapın ve gereken kaynakları tahsis edin. Proje ilerlemesini izlemek, maliyetleri ve gelirleri takip etmek için bir izleme ve raporlama mekanizması oluşturun. Sermaye bütçesi oluşturma süreci, işletmenin stratejik hedeflerini, risk toleransını ve mali kaynaklarını dikkate alarak yapılmalıdır. Bu süreç, işletmenin en iyi yatırım fırsatlarını belirlemesini, sermaye kaynaklarını etkili bir şekilde yönetmesini ve uzun vadeli büyümeyi desteklemesini sağlar. İşletmenizin ihtiyaçlarına ve özelliklerine göre sermaye bütçesi oluşturma sürecini özelleştirebilir ve deneyimli bir finansal yönetim ekibi veya danışmanından destek alabilirsiniz.